Kezban yenge. Bak anacığım, bana Kezban yenge almıyor musun? Kezban yenge, ben ne istemiyorum? Sen benim Kezban yenge niye şey diyorsun anacığım? Benim Kezban yenge şey daha var mı? Ne yapıyorsun sen? Olmuyor ben. Benim Kezban yenge alacaksın sen beni. Niye şey diyorsun? Niye şey diyorsun? Ha? Sen bana almıyor musun Kezban yenge? Ne yapayım oğlum ne? Ben de sana Kezban yengenin kızını alamayım Kezban'ın. Kezban beni diyor. Anacığım bana Kezban yengeyi aladı. Ne yapacağım ben Kezban yengeden duramayayım ana. Sen bana Kezban yengenin kızını al. Gidelim oğlum diyor. Haydi süslen. Vardım. Anacığım gidiyoruz. Kezban yengeciğim. Sen niye almıyorsun bana şöyle şey? Sen niye almıyorsun bana şey diyorsun Kezban yengenin kızını? Bana niye almıyorsun? Ben Kezban yengenin kızını istiyorum. Acarım. Ben şey değil. Acarım. Bak sen bana şey değilsin. Hacer. Hacer. Niye diyorsun Hacer? Sen benim sevgilim değil misin? Aşıksın değil mi bana? Ben de sana aşığım Hacer. Hacer. Niye bana almıyorsun, gelmiyorsun? Ben seni isteyeceğim Kezban yengeni. Abi Hacer. Ben seni seviyorum. Ulan ana sıfat duyduğuma göre Kezban'ın kızını istiyormuş. Olmuyor. Ne yapıyor bu? Ne yapıyor bu? Olmuyor. Ben Kezban'ın kızını istiyorum, kızını. Ben ana Kezban'ın kızını istiyorum, kızını. Bana niye vermiyor? Bana vermiyor. Ben öyle gezip dolaşayım. Bana anacığım Kezban'ın kızını vermiyor.
Kezban yengemin kızını niye verdi bana öyle şeydi? Öyle mi anacığım? Niye bir alıyorsun bana Kezban yengenin kızını? Ben senden ne çektim? Beni anam alıyordu. Tamam oğlum gidelim gidelim. Ben Kezban'ım Hacer'imi isteyeyim, Hacer'imi. Ben Hacer'imi alacağım, Hacer'imi. Benden böyle şey derse Hacer'imi alacağım. Hacer'imi alacağım. Hacer'im benim çok bir isteyelim oğlum. Anam şöyle. Şöyle bir bayalım da anacığım. İsteyelim. Kezban, o kızı veriyor musun Hacer'i? Benim oğlan hiç duymuyor. Hacer istiyor. Çık şuradan. Ne işiniz var siz şerefsizler. Gözüm görmesin. Şerefsizler. Hacer'imi isteyeyim ben, Hacer'imi. Bana niye vermiyor Hacer'imi? Ben Hacer'imi isterim. Ulan sıpa, seni döverim vallahi benim Hacer'i. Bir daha bana şey et, seni ezerim vallahi ezer. Beni